Selam aleyküm. Merhaba değerli insanlar. Bugün Sayın Hakan Fidan'ın dosyalarını açacağım. Şimdi dosyaları deyince adamı kötüleyeceğimi sandınız değil mi? Ya kaşıkçı ölür, Hakan Fidan dersiniz. Efendime söyleyeyim, ülkede eylemler olur, Hakan Fidan dersiniz. İnsanlar öldürülür, Hakan Fidan dersiniz. Niye bunu diyorsunuz? Söyleyeyim mi? Kara kaş, kara gözlü bir Kürt olduğu için. Onu da Turgut Özal gibi öldürmek istiyorsunuz. Bütün bilgiler benim elimde. Bütün bilgiler bana gelmiş. Sırf Kürttür diye. Bakın ben Hakan Fidan'ı tanımam. Hakan Bey'i asla tanımam, görmemişim de. Ama ben bir gözlemciyim, bakıyorum. Sırf Kürt kökenli olduğu için bu insanla uğraşıyorsunuz. Neymiş? Devletin gizli küpüymüş, devletin sırları elindeymiş, Kürdün elinde devletin gizli küpü, gizli sırları ne işi var? Bu barış sürecinde fazla ses tonumu yükseltmek istemiyorum. İnsanları germek de istemiyorum. Hakan Fidan'ı suikast etmek için her türlü plan proje içindesiniz. Tamam? Sizin kendi içinizdeki görevli insanlarını söylüyor bunu. Tamam? Yıllardır ben bunları duyuyorum. Yani nerede ne olay olsa onu Hakan Fidan yaptı, bunu Hakan Fidan yaptı. Kaşıkçı'yı Hakan Fidan vurdurttu. Efendime söyleyeyim, ne kadar problem varsa her şey Hakan Fidan. Niye? Kara kaşlı, kara gözlü bir Kürt olduğu için. Ya Allah'tan korkun, Allah'tan bakın. Barış istiyoruz, ülkede huzur, huzur olsun istiyoruz. Sırf Kürttür diye böyle Kürt düşmanlığı yapmayın. Tamam mı? O devletin içinde putperest olan askerler, size çağırıyorum. O putperest görevi yapıyor. Putperest grubu bunu yapıyor. Putperestler. Putperestler. Putlarınızı biraz daha insanların başına gölge yapmak için, diktatörlük yapmak için putlarla yürüyorsunuz. Yok Hakan Fidan vatan hainidir. Yok kara kaşlı, kara gözlü olan her bir Kürdü vatan haini ilan edip zarar vermeye çalışıyorsunuz. Kamuoyuna duyuruyorum. Bu yüzden Hakan Fidan'a suikast yapmak istiyorlar. Ben uyarıyorum kardeşim. Kendisini de tanımıyorum, onu da söyleyeyim. Ama bir Kürt olarak zoruma gidiyor. Neden Kürtlere karşı bu kadar ötekileşmiş, düşmanca tavırlar yapılıyor putperestler tarafından? Selamlar.